Roblox ama mavi renge dokunmak yasak. Hadi bakalım.
Beklentilerinizin ötesinde bir hazır mısınız?
Amacımız,
Doğayla
evet arkadaşlar. Amacımız, Happy Friends'lerim. Amacımız rastgele bir ev soymak. Şuradan bir evlere bakalım. Ona göre soyalım. Şunu soyabilirim. Kilitli mi? Evet, kilitli. Ben de o zaman kendimi küçültüp şey yaparım. Kendimi az küçülteyim. Birazcık tam küçülttüm. Şimdi bir tane torba alacağım. Ha. Torbamızı aldım. Torbayı aldığımız gibi hemen gireceğiz. Ha, girdim. Şimdi evimiz sildi. Biz de bir tane daha rastgele bir ev soyarız. Free, bedava diyor. Az. İnşallah sahibi evde değildir evin. Şimdi burada girdik. Ah. Suyun içine düştüm. Neyse Happy Friends'lerim, biz hemen şöyle bir çıkalım. Yalnız orada bir şey var, fark ettiniz mi şu tarafta? Burada bir şey var. Fark ettiniz mi? Neyse. Şurada kasa olacaktı. Gizli bir kasa bu bence. Burada hiç yok, bir şey yok. Banyoda kasanın ne işi var? Banyoda kasanın ne işi olacak? Biraz da buralara bakalım. Belki yok. Kasa nerede? Kasa. Kasa nerede? Burada. Burada bir gizli bir şey var. Şuradan girelim. Gizli yere.
Ha girdim. Ha gizli yere girdim. Şöyle tekrardan buraya bir geçelim. Kasayı bulamadık. O zaman başka bir yere gidelim. Yine aynı kişinin evine geldim. Bakın az önce yine buraya girelim. Şöyle. Gir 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 çabuk çabuk. Girelim artık şuraya bir ya. Giremiyorum. Bir daha bir daha bir daha. Bir daha. O girdim. Tamamdır. Şimdi bu evin kasası neredeymiş? Mavi renge dokunmak yasaktı. Mavi bir renge bile dokunmayacağız o yüzden. Aynen mavi. Şey sildiler mavi. Hemen burada. Evet, kasa burada. Bir tane de bomba lazım. Bir tane de bomba alalım. Bomba da lazım. Evlerine kaç kez sildiniz siz? Şöyle birazcık daha bir ev bulayım da. Şöyle birazcık daha ev bulayım. Evet, böyle bir yer buldum. Şimdi kendimi birazcık büyüteyim. Tamam. Şimdi gelelim. Burada bir tane kart var. Tamam. Şöyle. Açıldı. Tamamdır. Bombayı bırak. Çal çal çal. Koş koş koş. Koş koş koş. Görevimiz bu kadardı. Görüşürüz. Yarın görüşürüz. Happy Friends'lerim görüşürüz.